Sayın Avukat Bey, siz Ferdi Tayfur'un yıllardır avukatlığını yapıyorsunuz ve her şeyini biliyorsunuz. Necla Hanım'ın ve kızının bu Ferdi abiye, babasına Tuğçe Tayfur'un bitmeyen bu öfkesinin katlanarak devam eden, vefat ettiği halde karşımıza çıkan bu öfkesinin sebebi, gerçek sebebi nedir?
Yani gerçek sebebinin kendilerinin boyutunda ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi Ferdi abinin gerçek ve açık bir tutumu vardı. O da kızının kendisini üzdüğü, bir el oğlunu kendisine küfür ettirdiği, kendisinin de küfür ettiğinden dolayı evlatlıktan red kararı vermiştir.
Evet.
Sizde mesajlar varmış Tuğçe Tayfur'un babasına küfürlü mesajları, doğru mu?
Var. Var, doğru.
İçeriğinden söz edebilir misiniz?
Şu anda söz edemiyorum Bilal Bey, sebebi de şu, bu mirasla ilgili konuda
Hı hı.
daha sonra açıklama yapacağım.
Hı hı.
O esnada da eğer
Ben söyleyebilir miyim? Doğru ya da yanlış diyeceksiniz lütfen. Ne iğrenç bir babasın sen. Doğru mu?
doğru.
Ya olacak şey değil ya.
Ben başka bir şey soracağım.
Olacak şey değil ya.
Evet.
Ferdi Tayfur'a ben kızıyım diyen bir kadın ne iğrenç babasın sen diye mesaj atmış. Ve avukatı bunu doğruluyor.
Evet.
Ferdi Tayfur bu mesajı aldığında büyük bir şok yaşıyor ve bu mesajı size yönlendiriyor.
Ve sonra bizi
Doğru mu?
Hakan, evet.
ayırdılar diyor.
Hakan Bey.
Doğru mu avukat Bey? Aynen böyle oldu değil
Evet, doğru Bilal Bey.
Evet.
mi?
Hakan Bey.